Bugün sizlerle birlikte yeniden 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 merhabalar. Bu sefer videolarıma giriyorum ve videolarımdan yorumları okuyorum. O zaman arkadaşlar şu Hürkuş'u açalım. Şaşırdınız Hürkuş, Aslan ve Gökbey'le yeni maceraya. Şimdi bunu durduruyorum, yorumlara gireceğim. Uzun videolarımda çok yorumlarım var. Ben de gittim yazına yazacağına bittim yazmış. Neyse. Bir şey olmaz. User bilmem ne bilmem ne, öpüyorum seni. Bir de benim yorumum var. Şimdi evine gelin beni. Bunu açtım. Şimdi bunları kapatıyorum. Kapattım, durdurdum. Şimdi yorumlara girdim. Ya! <laughs> Ya şaka mı? Ya teşekkür ederim. Alkışlamış biri beni. Bakayım.
Hatice gel lan. Yere. Hatice gel. Hatice lütfen gel. Hatice buradaysan ne olur gel.
Şeker
Hatice şeker var orada. Hatice yok.
Arkadaşlar bu kim biliyor musunuz? Bizim Ankara'da at sürdüğümüz bir yer vardı. Biz at kursuna gidiyorduk, at sürme okuluna. Şimdi bu da benim atı sürdüğüm kişi. Burak abim. Aa! Ya şaka mı? Kanalını göstereyim şöyle. Bu da atı arkadaşlar. Beyaz bir atı var. Bu değil. Şu atı. Çok tatlı ya. Ya teşekkürler. Ya ağlayasım geldi. Neyse bakalım diğerlerine. Habibe çok güzel olmuş. Fatma, seni de öpüyorum. Siz kimsiniz? Hemen yazın bana. Şimdi Nasrettin Hoca'yı açıyorum. Nasrettin Hoca. Açtım arkadaşlar. Şimdi yorumlara tıklıyorum. Şunun sesini birazcık kısacağım. Kısacağım.
Yeniden görünebilir bir hale getir.
Birisi bana Nasrettin Hoca zaman yolcusu. Nasrettin Hoca 2 dinozorlar çağı. Nasrettin Hoca 3 uzaylı istilası. Teşekkürler canım benim. Sen kimsin? Hasan, öpüyorum. Sinemalarda Rafadan Tayfa ve Veriliz Deniz macerası bitmesini nece ders. Böyle bir şey yazmış. Usar yanından öpüyorum. Yine aynı kişi yalnız. Bu galiba Azerbaycanlı.
Hemen Nasrettin'in eski satı <laughs> yayınlanacak. Teşekkürler. Bana haber ettiğin için teşekkür ederim. Şimdi 2 Ocak halk oyunlarını açtım. Okuyorum, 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 okuyorum. Bakalım burada yorum yok. Şuna bakalım. Yeniden 2 Ocak'ta yayınlamışız bunu. Burada iki yorum bakalım. Yarışa katılacak mısın? Yazmış. Katılamadım. Katılamadım. Arkadaşlar şimdi şu mu? Evet, şunda kalmıştık. Bu da yorumsuz. Ya yorum niye yok? Şimdi bunu açtım. Benim o kızlar elimi nasıl da sıkıyordu. Gerçekten harika yazmış. Öpüyorum. Kimsin? Pati Ence. Öptüm. Evet şu bunda yorum yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Sizlerle birlikte yorumlarımı okuduk. Evet arkadaşlar. Hepinize çok kanalımıza <laughs> abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.